Hazır Güneş Enerjisi Paket Fiyatları iki bin yirmi üç. Referans tablo çeşitli sitelerden aynı güçteki hazır G E S sistemlerinin Ocak iki bin yirmi üç itibariyle fiyatları karşılaştırılarak hazırlanmıştır. Eviniz, bağ eviniz, kamp çadırı veya karavanınız için alabileceğiniz hazır güneş enerjisi sistemleri vardır. Bu sistemler paneller, inverterler, bağlantı kabloları ve aküleri içeren hazır solar paketler halinde satılır. Genellikle bir kilowatt ve üzerindeki paketler buzdolabından başlayarak bir evdeki elektrikli aletlerin ihtiyaçlarını belirli ölçülerde karşılar. Her bir pakette toplam gücü karşılayacak kadar panel bulunur. Örneğin üç kilowattlık bir solar paket on adet üç yüz watt veya altı adet beş yüz watt solar panel ve onlara yetecek bir inverter içerebilir. Paket fiyatları malzeme kalitesi ve paket içeriğine bağlı olarak değişebileceği gibi kampanyalar sebebiyle dalgalanabilir. Detaylı bilgi için piagrid nokta com ev için güneş paneli sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.